Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Semedo, 31 yaşında, milyonların izlediği, Avrupa'nın dört bir yanında ter dökmüş bir futbol emekçisi. Yolu Portekiz'in köklü kulübü Benfica'dan, Katalonya'nın gözbebeği Barcelona'ya uzandı. Oradan da İngiltere'nin ateşiyle sınanan Wolverhampton'a kapak attı. Fakat benim için onun sahnede asıl parladığı, adeta ışıkların altında dans ettiği zamanlar, Barcelona'daki günleriydi. O dönem Katalan kulübü ona ciddi bir bonservis bedeliyle kapılarını açtı. 30 milyonun da üstünde bir rakam ödendi yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Juventus maçındaki enerjisi hala aklımda. Evet, bazı karşılaşmalarda övgülere boğuldu. Bazılarında ise hücumdaki üretkenliği sorgulandı. Savunmada arada dalgın anlarına, uyuklama deyişini bile hak eden pozisyonlara rastlamak mümkündü. Elbette en unutulmazı, Barcelona'nın tarihi hezimetlerinden olan o Bayern Münih maçıydı. 8-2'lik skorun ardından neredeyse tüm takım gibi o da topa tutulmaktan kurtulamadı. Ama bugün mevzumuz ne o geceler ne de hataları. Yepyeni bir yolculuğa, Fenerbahçe macerasına çıktığı anı konuşma zamanı şimdi. Fenerbahçe taraftarı için müjdeli haber. Semedo artık sarı lacivertli formayı sırtına geçiriyor. Kariyerinde Porto, Benfica, Barcelona, Wolverhampton gibi devlerle buluşmuş, farklı futbol kültürlerini içine çekmiş, tecrübe kelimesinin cisimleşmiş haliyle karşı karşıyayız. İsterseniz şu an, futbolun klasik analiz silahlarından biriyle, sempatik bir SWOT çalışmasıyla Semedo'yu biraz daha detaylı mercek altına alalım. Öncelikle güçlü yönleri. Sprint gücü evrensel skalada elit olarak değerlendirilir. Geniş boşlukları rüzgar gibi kat edip savunmaya dönüşlerinde rakip hücumcunun ayarlarını bozan bir hıza sahip. Dribling ve top kontrolüyle adeta topun dilinden anladığını kanıtlar. Birebir mücadelelerde rakip eksiltip oyunun yönünü değiştirebilir. Topla adeta bir akışkanlık yaratır. Tecrübesi ise sayılara sığmaz. Benfica'da genç yaşında Avrupa'yı tanıdı. Barcelona'da baskıyı, Wolverhampton'da Premier Lig'in yüksek temposunu soludu. İngiltere'de 5 yıl boyunca 165 lig maçına çıkıp kaptanlık bandını koluna taktı. Kulübü ona gel bir 4 yıl daha burada kal diye sözleşmeyi sundu. Takım oyunculuğunu, liderliği ve çok yönlülüğüyle farklı teknik adamların planlarında hemen yer bulmayı başardı. Nuno Espirito Santo'nun favori sağ kanat bekiydi. 3-4-3 sistemiyle ileri çıkıp geriye hem de çabukça dönmeyi öğrendi. Başka sistemlerde, dörtlü defansta ya da üçlüde hiç sırıtmadı. Fenerbahçe'de Asensio ya da İrfan gibi oyuncular önde oynasa da, Semedo'nun arkasında koşması takımın hem savunma hem hücum dengesine can suyu katar. Savunmaya gelince, Semedo'nun ikili mücadelelerdeki başarısı, ayakla müdahalelerdeki zamanlaması takdire şayan.
Özellikle Barcelona yıllarında maç başına 9 defansif aksiyon ortalamasıyla, agresif savunma tarzı sayesinde topu hızla kazanıp takımına ani hücum fırsatları yaratıyordu. Rakibi yüzünü dönmeden yakalayıp topu kapınca, yarı sahadan fırtına gibi çıkıp kontratak başlatmak onun uzmanlık alanıydı adeta. Fenerbahçe özelinde katkılarını hayal edecek olursak, bence en kritik nokta oyuna kattığı genişlik. Sarı lacivertlilerin son yıllardaki en büyük problemi, savunmadan hücuma geçerken kanatlarda gerekli genişliği bulamamak. Üçlü ya da dörtlü savunmayla oynasan dahi, Semedo gibi bir sprinter bekin varlığı önemli bir avantaj. Özellikle hızlı geçişlerde, geçen sezon Mert Müldür'ün yaşadığı sıkıntıları düşündüğümüzde, Semedo'nun bu sorunu büyük ölçüde çözebileceği açık. Bir köşe vuruşunda hızlıca geri dönebilmesi, patlayıcı koşulara çıkabilmesi Fenerbahçe'nin hem ofansif hem defansif geçişlerinde elini güçlendirecek. Premier Lig'de yaklaşık %58'lik başarılı dribling oranı var. Türkiye Ligi'nde bu rakamı rahatça yükseltebilir. Üçlü savunmada Archie Brown önünde oynarken, Mourinho'nun savunma dengesini nasıl kuracağı ayrı bir merak konusu. İki bekin aynı anda çıkmadığı bir yapıda, topla çıkılacak anlarda Semedo'nun tempolu ve akıllı oyunu denge unsuru olacaktır. Biraz da sakatlık geçmişinden bahsedelim. 2015'te bir diz ameliyatı geçirdi. Ardından 2018 ve 2019'da hamstring ile baldır sakatlıkları yaşadı. 2022'de yaşadığı ciddi hamstring problemi nedeniyle 2 ay sahalardan uzak kalmak zorunda kaldı. Ancak her seferinde fiziken toparlanmayı başardı. Bu tip sakatlıklar çoğunlukla süratli oyuncularda görülen, kariyeri tehdit etmeyen ama ara ara yoklamaya gelen cinsten. Yani Fenerbahçe'nin zorlu zeminlerinde yoğun fikstürde ekstra önlem alınması gerekebilir. Sprintlerinin yoğun olduğu dönemlerde antrenör ekibinin de dikkatli olması onu diri tutacaktır. Disiplin konusuna gelirsek, sahada gereksiz sertliklere bulaştığını nadiren görürsünüz. Zaten istatistikler de bunu doğruluyor. Kariyerinde birkaç kırmızı kartı var, bir Liverpool maçında, bir de Barcelona formasıyla. Bunlar VAR'dan dönmüş pozisyonlar. Premier Lig'in yüksek fiziksel temposuna rağmen sezonu en fazla 1-2 sarı kartla tamamlandığı çoktur. Antrenmanlara geç kalma, takım içi huzuru bozacak disiplinsiz davranışlar, tartışma çıkarma. Bunlar Semedo'nun lügatinde yok. Sicili temiz, kara bir lekesi yok. Tabi, bizim futbolda yağ yakmaz, yolda bırakmaz dedikleri türden bir işçi, ne şan, ne şöhret peşinde ama takımına güven veren, istikrarlı bir performans adamı. Özetleyecek olursam, Fenerbahçe, Semedo ile savunma hattında aslında sadece pozisyon değil, tempo, deneyim, taktik çeşitlilik ve güven satın aldı. Yılların Avrupa tecrübesiyle zorlu deplasmanlardan çıkmayı bilen, büyük maç baskısına alışık bir lider. Eksikleri elbette var. Hücumda beklenen sayıda asistle öne çıkmaz, öyle skorer bir bek değildir.
Ama gelişen oyunda, savunmacıların oyun kurucu rolü arttıkça, Semedo gibi akıllı ve dengeli beklerin değeri bence her geçen gün daha da artacak. Mourinho'nun ona bulacağı rol, Fenerbahçe'nin sezon boyunca hücum ve savunma arası. Artık gözlerimizi, kulaklarımızı sahaya çevireceğiz. Bekleyişimiz yeni oyuncuyu sahada izlemek yönünde. Mourinho'nun ortaya koyacağı oyun kurgusunu görmek için sabırsızlanıyoruz. Herkes meraklı zaten. Oyun şablonu böyleyse bu adam nerede oynayacak, pozisyonunu değiştirir mi, performansı yükselir mi, yoksa kaybolur mu? Şimdi, Mourinho'nun kafasındaki plana göre, takımı ve transfer edilen oyuncuyu yeniden değerlendirme vakti gelecek. Çünkü işin püf noktası, Fenerbahçe'de yıllardır süregelen temel sorun hep aynı. Takımdaki oyuncunun bireysel yeteneğiyle hocanın kafasındaki plan örtüşmüyor. Uyum olmadığında, fatura ister istemez oyuncuya kesiliyor. Bazıları der ki, böyle adama bu kadar laf edilir mi? Adam elinden geleni yapıyor. Haklılar. Çünkü adamın tek suçu, kendisinden beklenen rolü tam olarak karşılamıyor olması, yoksa top oynama kapasitesinde sıkıntı yok. Öyle ki, bu oyuncuyu başka bir kulübe, hatta ezeli rakiplerden birine gönder. Bir bakmışsın orada çok daha iyi bir performansa imza atıyor. Yani mesele çoğu zaman tamamen sistem ve rol uyumunda kilitleniyor. Futbolun doğası bu. Bir yerde parlayamayan bir oyuncu başka bir sahada yıldız olabiliyor. O yüzden şunu hiç unutmadan konuşmalıyız. Eğer değerlendirmelerimizi bireysel yetenekten ziyade oyuncunun mevcut plana ne kadar uyduğuna göre yaparsak çok daha sağlıklı bir analiz elde ederiz. Sezon ilerlerken bu meseleler üzerinden daha nice sohbetler yaparız, eminim. Herkesin bir fikri, bir yorumu olacak, şu niye oynamıyor, bu niye yedek, şu isme neden bu kadar yüklenildi? Tartışmalar bitmez, çünkü futbolun büyüsü zaten burada. Bir transferin sadece kariyer geçmişiyle değil, takıma kattığı ruh ve sistem içindeki yeriyle değerlendirilmesi gerekir. Belki sezonun ilerleyen haftalarında işler bambaşka bir hal alacak. Belki de ilk haftadaki beklentilerimiz tamamen yerle bir olacak. Futbol, sürprizlerle dolu bir oyun. Bugün mantıklı görülen hamlelerin yarın tam tersi sonuç verdiğine de çok şahit olduk. Şimdi lafı çok uzatmaya, gevezelik yapmaya gerek yok. Transfer bitti, yeni macera başlayacak. Kim bilir, belki de bu transfer sezonun kilit taşlarından biri olur. Belki de zamanla iyi ki alınmış veya keşke başka bir tercih yapılsaydı deriz. Ama şunu unutmayalım ki, bu tür tartışmalar futbolun doğasında var. Her yeni oyuncu, her yeni teknik direktör hamlesi beraberinde yeni umutlar ve hayal kırıklıkları getiriyor. Benim burada anlatmak istediğim asıl mesele, eleştirirken de överken de her iki tarafı da adil değerlendirmek. Sonuçta futbolcu da insan, teknik direktör de. Oyun planı, taktik, sistem, bireysel katkı. Bunların hepsi bir bütün.
Eksik bir parça, tüm çarkı zora sokabiliyor. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Sezon boyunca takımdaki değişimleri, yeni yıldızın performansını, Mourinho'nun taktik dokunuşlarını konuşacağız. Şimdi, yeni transfer için bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bundan sonra top sahada, söz Mourinho'da ve futbolcularda. Biz de taraftar, yorumcu, izleyici olarak yeni gelişmeleri hem gözlemleyecek hem de kendi penceremizden bol bol tartışacağız. Zaman gösterecek, kim haklı çıkacak, kim yanılacak. Yine buluşacağız, yine konuşacağız. Şimdilik benden bu kadar. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehirden izlediğinizi